Evet arkadaşlar, çok şükür ana asfalta çıktık. Evet, şimdi Çanakkale Bursa yoluna bağlanıyoruz. İstikametimiz şimdilik ev. Eve gidelim, bu akşam istirahatimizi edelim. Sabahleyin çıkar gideriz. Nasip olursa Gemlik'e gider, demirimizi indiririz, bakarız iş cihazımıza. Bu arada önümdeki araba Volvo FH 460. Ama nasıl 460 bilmiyorum yani. 3 kere dibine üstüne çıkacak oldum. Ya arabada bir şey var ya şoföründe iş yok ama şoföründe iş olmayabilir yani. Evet arkadaşlar, en sonunda dayanamadım. Volvo'yu tokatlıyoruz, yapacak bir şey yok. Tokadı vururum, hiç acımam. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Aracımıza binelim. Selamünaleyküm evlat. Tabii her zamanki gibi havalar bitmiş. Bir yerden bir kaçak var. Bulamadık bir türlü. Bakalım. Daha doğrusu fazla aramadık. Arayalım, bulacağız. Evet, havalarımız doldu. Haydi Bismillahirrahmanirrahim.